Fortnite benim ebedi dostum ve ebedi düşmanım. Ve yeni sezon geldi. Bu ne demek oluyor? Benim Fortnite oynama zamanım geldi. Biliyorsunuz bu kanala sadece sezondan sezona Fortnite videosu geliyor. Ve her zaman böyle olmaya devam edecek. Ve yanımda fanboyların kralı Batuhan Taha.
Siktir lan.
Bu ne oğlum? Bu, bu kostüm ne öyle? Ve The Gay Arda.
Abicim dur dur dur.
Bakalım bu sefer girmiş miyim? Lan aa ben girmiştim, gitmiş la bu gene. Abi kullandık kodunu işte ya. Allah Allah, yanlış yazdık gene. Yok ya, doğru yazdık işte. Bak tik geldi. Her zamanki ritüelimi yapacağım. Savaş biletine bakacağım. Bu ara sezon gibi bir şey olduğu için kısa diyebiliyorum. İlk başta güzel bir hanımefendi var ve neden üç parmağı var bunun? Hemen açıkla. Fortnite profesörü de Arda açıkla.
İnsan değil çünkü.
Z. Bu neymiş bu dans? Güzel bir şarkısı var mı? Çok iyi lan. İlk sayfayı beğendim. İkinci sayfa yine klasik renklendirilmiş hali. Bok gibi. Bu ne lan böyle bok gibi. <laughs> Aynen.
Hangisi Gizli Ajan Özgür mü?
İsmi de Özgür mü bunun? Özgür diye kız ismi mi olur lan? Tamamdır. Herkesten tepkilerimi aldığıma göre. <laughs> Başka kızdırmam gereken bir şey var mı?
Snoop Dogg'u da sevmezsen eğer.
Ha, bir dakika geliyorum oraya, bekle. <laughs> Pofidik kızak. Tam batuluk. Yumuşak işi. <laughs> Bir topluluğa kızdırdım az önce. Bak geliyor, yavaş yavaş geliyor. Kedi mi? Lan kedinin oyunda ne iş? Hayvanları da kızdırdım. Başka? Hayvan topluluğu da kızdı. Karanlık kedi das. Hem siyah. Ya bu arada gerçek de, gerçek düşüncelerimi de söyleyeyim. Bir dakika, nerede kalmıştım? Bu kostüm Gizli Ajan Özgür. Ama hitbox'ı küçüktür lan bunun sanki. Küçük kız lan bu bildiğin. Bu iyi olabilir. Kullanabilirim. Gece yarısı Özgür. Bok gibi. Kedi das. Şey değil mi lan bu? Midas'ın kedi hali mi?
Evet, birleşmiş hali işte.
Hı.
Of. Karanlık Midas'ta onun kaos yönetici harbiden güzel tip olarak. Burası yok. Çatlak dinamit. Gelmiyor bile kostüm yani, o kadar gereksiz ki.
Çatlak Dinamit'in ikinci sayfasında dördüncü şeye bak be.
What the hell? <laughs> Bu ne, Air Jordan mı veriyorlar artık oyunda? <laughs> Dararara. It's the motherfucking double double G, Snoop Dogg, Snoop Dogg.
<laughs>
Bak Snoop Dogg ne yapıyor?
Seni beklerken, seni beklerken bak. Seni beklerken böyle oldum bak. Sonra sonra ooo.
Oy. İki dakika gözümüzü çevir. Anı
Sen event'i de beğenmedin. Nasıl bir adamsın ben anlamadım.
Event bok gibiydi, bok gibiydi bak. Event'i yemin ediyorum ağlayarak izledim böyle. Ondan sonra da bilgisayarı kapatıp gidip uyudum. New York'ta Times Square'da yaşayan heriflere özel yapmışlar event'i. Biz de burada ağlayarak bilgisayar başında izliyoruz. Sen Allah'ın Samsun'unda bu etkinlikten ne anladın?
Sezon kaç level'dı?
elli değil mi?
Ben kaç level'ım?
Ne ara lan? My little pony, my little pony.
Yani ilk girişin diyedir ya.
Buradaki herkesi yok edeceğim bu arada, boşuna iniyorlar. Hop hop hop.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar farklı takımda mı? Kaldırsana ya kardeş beni. Zaten medkitim de var.
Yap kalır kalır. Dur dur dur.
Adam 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 Snoop Dogg geldi. Gerçek Snoop Dogg
Snoop Dogg bu ya.
Ya.
Snoop Dogg'u kim kızdırdı?
Saldır saldır saldır.
Snoop Dogg, Snoop Dogg. Darararara.
Al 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 silahını al silahını al.
Alınmıyor ki, geri kalkıyor. Çık lan loot'un üstüne.
Hayır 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 bize çalışıyor bize çalışıyor.
Oy.
Benim yanıma gelsene.
Neredesin?
Aşağıda.
Gerçek. Aa iki kişilermiş, öldüm. Gidelim, birini aldım, biri beni öldürdü. Yerde öldürüyor. Yerde öldürüyor.
Geliyorum geliyorum.
Ya Zuko sen ne çalıyorsun? Döverim şimdi seni ha. Gel buraya. Yok etti adam beni, yapacak bir şey yok. Of of of, kilitlenmeye bak. Snoop Dogg hayatını kurtardı seni.
<laughs> Karşıda adam var Fatih.
Şu mu içiyorsun? İçiyorsun.
Kıskan köpek. Oh pompalımı da al.
Bana ver bana ver onu. Lan.
<laughs> İşte buna pompalının gücü derim.
Adam geldi adam geldi.
Neredesin lan Fatih?
Gene aşağı atlamış biz siz.
Oh yeah.
Vurma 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 vurma. Bizim on bizim adam.
Sarp bizim.
Bak burası benim plak şirketim nasıl?
Lan çekil şuradan.
Nerede bu Volt ya?
Lan sıkıştırdı beni bu. Lan lan.
Vurabiliyor mu şu an? Dur bakayım.
Hiçbir şey yapıyor ha. Biçim bir adam bu. Lan alma artık her şeyi lan. Alma lan, alma lan, alma. Var ya şu an bunun loot'u oyunun olabilecek en iyi loot'u falan ya.
Büyük ihtimal ama e, şey yaptığı için Baldiback
Ya geldi pompalı mermi beni de aldı. <laughs> beş pompalı mermim var. beş. beş. Hepsini senin kafana sıkıp boşaltacağım gerçek hayat. Lan Snoop Dogg mermi attı.
al.
Ay arabalara bak.
Aha.
De değişmiyor değil mi bunlar? Ay.
Aynen. Bir space spamlasana.
Woo!
Spamla spamla. Full mass full mass.
Woohoo!
Oha.
Gidiyoruz. Seni koklayabiliyorum. Seni koklayabiliyorum.
Tamam alın ha. İsim bottur o. Arabama bakın. <laughs> Ne yapıyor bu?
<laughs> Bu ne oğlum, uçuyor bu.
<laughs> Nasıl oluyor lan?
Aa.
Biri bize mermi deniyor. Aha. Gördüm.
Dur bak.
Şurada.
Gördüm.
Bak.
Adamın hayatı, Fortnite hayatı, her şey bitti. Oh
Bak. Bak.
Helal.
yeah!
<laughs>
Oh!
Oğlum bu ne? Snoop Dogg bana dans bombası attı.
Yapamadım.
Dans ediyor bir dönümde.
Zırhları mırları var ya, her şey çok az.
Oo.
Oo, oo hepsi bana sıkıyor.
Halledersin halledersin.
Neyi hallederim?
Oo, biri down.
İyi. Siyahlı az öldü. Ah çok iyi.
Helal.
Çok iyi. Oğlum ya bu silahları özlemişim.
Oo, bu var.
O ne var?
Al al onu da al. Ya.
Ay. Aa, nasıl kaçtı lan?
<laughs> Ne oluyor lan?
Oh, of no.
Allah çok iyiydi.
Ha sonunda vantuz atar ya. Yemin ediyorum sabahtan beri vantuz atarım yok.
İki to a, iki araba var, iki araba. Dikkat.
Ay bir daha yaptı aynısını.
Maviliye sık çok iyi.
Ah!
Düştü biri. Diğerinin canı az abi. Balığın canı az.
Oh, jackpot, jackpot. I feel like Peter with fear.
<laughs> Ah! Beni dans ettiriyor, lütfen yardım edin.
Kırdım.
Gittiler mi?
Oo, helal.
Bu ne lan? Ayin yerim burası. Burada gerçek güce kavuşacağım.
Oo.
Oo, ayin işe yarıyor. Ayin işe yarıyor.
<laughs> Oo, oo, oo.
Oo!
Hayvan herif ya.
<laughs>
Yok yok yok. Batu köy gerçek hayatta köpeğe dönüşse anca Marater'in köpeğine dönüşür. Bir dili dışarıda böyle bitkisel hayatta gibi.
Al işte.
Aha ses ses duydum. Ya bizim arka mahallede ateş ediyorlar ya da oyunda ses duyuyorum ben.
Allah'ım.
Arka mahallede de ateş edecekler bu video bitişinde.
Ya işte ya. O zaman ben bunların işini bitirmeye gidiyorum. Beni kimse durduramaz. Nobody can stop me. Ah! Ah!
Onun canı az.
Aa!
Ah! Ah, Kabulem. More like Kabin.
Hadi alırsınız.
Şey, çimen adamın canı çok az. Çimen adamı az.
Jackpot geliyor. Ne oluyor lan? Falan yapıyor. Kedi mi var lan orada?
Ah, yukarıda yukarıda. Miyavdas var. Ah!
Bu ne lan? Aura kazandım lan.
<laughs> Oo.
Ha, şey.
Oo, oğlum benim gerçek hayatta da auram var. Sinekler uçuyor etrafımda. Gerek yok böyle şeylere.
Ben bir şarkı yazdım bu arada. Oraya süzülürken söyleyebilir miyim onu?
Söyle bakalım.
Sözlerini bul yazıyorum abi, dur.
Daha yeni mi yazıyorsun?
<laughs>
From the sky to the storm to the Mets to the Chun-Li, that's my skin, always for it. Nicky thirty is my king.
<laughs> Efsane, efsane.
Abicim.
Ha kediye bak, Fortnite default dans çekiyor bana.
Aldı mı? Ne oldu lan?
Sen itemleri oradan nasıl aldın sen?
<laughs> Zıpkın mı attı?
<laughs> Gözlerime inanamıyorum artık ya.
Ya.
Ya bir daha söylesene, bir gaza gelelim ya Atosunlu.
From the sky to the storm to the Mets to the Chun-Li, that's my skin, always for it. Nicky thirty is my king.
De bu sözleri beş dakikada yazdığını biliyor muydunuz?
Yok, altta bastım hemen.
<laughs>
From the sky to the storm to the storm to the Mets.
Adam dayanamıyor, dayanamıyor müzisyen.
<laughs>
Kaçma! Ne kim vuruyor lan arkadan?
Elim.
Yatırdım birini.
Yok yok bundaymış.
Lan al, bırak şunu, bırak silahı artık!
Geldim.
Ya alma artık bir şey alma Allah aşkına, bir şey alma ya.
Ne aldım lan, ne almışım. Bir şey diyeceğim, aldığım şey sarı A U G, sen de oyunun en iyi A R'ı var zaten, hayvan herif.
Nasıl al, al lan? Pompalı değil miydi o?
Altına A U G.
Pompalıydı o, yalan söyleme.
Ha bak al. Al bu ne o zaman?
Elindekini, elindekini bırak bakayım bir, elindekini bıraksana bir.
Lan ne?
Elindekini bırak, elindekini. <laughs> Elindekini bıraksana bir.
Al.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Oo.
Şuradan şuradan.
Araba patlayacak, araba patlayacak, patlamadan tepede inelim.
Tamam tamam.
From sniper to the down to the down to the mat.
<laughs> Bir de şak şak var elinde. From the scar, from the pan, from the fucking...
Sık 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 sık. Arabaya sık, arabaya sık.
Bu ne lan?
Hele bir binsin buna. Hele bir binsin.
Ya hala vuruyorlar arkadan beni. Bu o, o, dağdaki o... Biz, sadece bizi sıkıyorlar ya.
Vurdum otuz beş.
Öldü.
Tamam geldim.
Down.
Helal helal, geliyorum Fatih.
Bir daha var.
Down. Down.
Helal helal.
yirmi bir kilimiz var. İki kişiler lan zaten. Yetişemedin mi?
Yetişemedim de silah var burada.
Fatih. Ha tamam.
Nasıl yani? Ananın karnından silahla mı çıktın sen? Ne şaka mı oğlum bu?
Lan. Alamıyorum git.
Baldiback anlaşma istiyor musun? Snoop Dogg'un şeyine karşılık elindeki ayar.
Lan bulmadık ki onu da.
Bu ne?
Nerede? Ha var mı at? O yeşil bu arada, sen beni iyi.
Önce sen.
<laughs> Sen...
Hayır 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 hayır.
Aynen aynen.
Yeminle değil, yeminle değil.
Uzaktan at. İşaretle. Tamam.
Tamam şey mi? Orada mı?
Aynen yerde.